Çok güzel kaynaklar ve yöntemler önereceğim. Bunların büyük bir çoğunluğu ücretsiz. Herkese selam, ben Fulya. Bugün ülkemizdeki eğitimin kanayan yarası olan, birçok öğrencinin özgüven problemlerinin temelinde yer alan konuyu inceleyeceğiz. Bugünkü konumuz İngilizce arkadaşlar. Bu video için çok güzel hazırlandım. Size çok güzel kaynaklar ve yöntemler önereceğim. Bunların büyük bir çoğunluğu ücretsiz. Öğrenci dostu bir video hazırlamaya çalıştım. Bu videoda bahsedeceğim hiçbir şey reklam değil, hiçbirinde işbirliği yok. Bu yüzden videoyu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle ben bu ülkedeki o şanslı olan kesimden değildim. Birçoğunuzla benzer bir eğitim geçmişim olduğunu düşünüyorum. Ben hep devlet okullarında okudum. Hiç özel okula gitmedim. Özel okulda özel bir İngilizce eğitimi almadım veya farklı bir İngilizce kursuna gitmedim. Bu nedenle İngilizcem devlet okullarında aldığım eğitimler sebebiyle zayıftı. Çünkü yıllarca eğitim alsak bile aslında çok uygulamalı eğitimler almadığımız için, İngilizcemizi pratik edebileceğimiz alanlar olmadığı için İngilizcemiz gelişemiyor ve belli bir yerde takılıp kalıyor. Benim İngilizcem de oldukça zayıftı. Liseye başladığımda seviyem A1, A2 bence oralardadır. Yani çok daha ileriye gittiğini düşünmüyorum seviye olarak. Adana Fen Lisesi'ne gittim. Adana Fen Lisesi dil eğitimi olarak çok güçlü bir yer değildi maalesef. Sadece 9. sınıfta aldığım eğitimi ayrı tutuyorum. Onun dışında hiçbir İngilizce eğitimi aldığımızı düşünmüyorum. Ama 9. sınıfta gerçekten çok güzel bir İngilizce eğitimi aldık. Bunun sebebi de okulumuzdaki ODTÜ mezunu olan bir hocam. Nilay Nacar hocam. Yani bir şekilde ona bu video ulaşır mı hiç sanmıyorum ama yine de böyle ona bir atıfta bulunmak istedim. O zamanlar ne kadar zor gelmiş olsa da bizi zorlaya zorlaya eğitmiş ve İngilizce bir nebze de olsa öğretmiş gerçekten. Nilay Hoca bize o zamanlarda İngilizce kitap okutuyordu. Yani seviyemiz oldukça düşük olmasına rağmen kendi seviyemize uygun kitaplar veriyordu her birimize. Beni bu süreç içerisinde en çok geliştiren şey kitap okuma deneyimi oldu İngilizce. Bunu daha önce tabii ki hiç yapmamıştım. Zaten İngilizcem çok zayıftı. Ve biz başlangıçta herhangi bir kitabı okuyabileceğimize inanmıyorduk. Kitap dediğim burada çocuk kitabı gibi, yani incecik, böyle direkt başlangıç seviyelerinde kitaplar, aşırı basit anlatımlar. Bir sene de olsa ben İngilizcemi orada biraz geliştirme fırsatı buldum. En azından A1'den çıkmıştım bence o bir senenin sonunda. Daha sonra ben ODTÜ Endüstri Mühendisliğini kazandım. İngilizcem zaten zayıftı. Bu nedenle hazırlık okumaya karar verdim. 5 gün yoğun bir şekilde derslere giriyorsunuz. Ödevleriniz oluyor, okumalarınız oluyor. Bu şekilde İngilizcemi biraz daha geliştirme fırsatı buldum. Ancak hani kolay olduğunu söyleyemem. Çünkü bir yandan girmeniz gereken bir sınav oluyor sene sonunda hazırlığı atlayabilmek için. Ve İngilizceniz zayıfken bu sınava hazırlanmak çok stresli oluyor bence. Gerçekten başlangıç seviyesindeyiz. Hani A1 seviyesindeyseniz Çok zor çünkü hani bir senede sizi o seviyeye getiremiyorlar maalesef. Geçemeyeceğiniz bir sınava hazırlanıyorsunuz bir yandan ve bunun psikolojisi gerçekten çok kötü. Orta ve ileri seviyeden başlayan arkadaşlarım o kadar rahatlardı ki ve İngilizcelerini çok güzel geliştiriyorlardı. Çünkü bir temelleri vardı, onun üstüne ODTÜ'deki İngilizce eğitimi sayesinde üstüne koyarak oldukça geliştirmişlerdi. Yani ben çok daha temel bir eğitim alıyordum mesela. Halbuki seviyem biraz daha ileride olsaydı çok daha ileriye gidebilirdim. Burada anlatmak istediğim şeyi umarım anlatabilmişimdir. Başlangıç seviyesine girdiğinizde aslında çok fazla şey öğrenebileceğiniz bir kurumdan herhangi bir YouTube kanalından öğrenebileceğiniz kadar bilgiler öğrenip çıkıyorsunuz. Çünkü yani temel şeyleri dediğim gibi bir A1 kursu alarak öğrenebilirsiniz. YouTube'da bazı videoları takip ederek öğrenebilirsiniz. Belli bir seviyeye geldikten sonra İngilizcenizi geliştirmek çok daha zor oluyor bence. Keşke daha ileri bir seviyede olsaydım şu anda. İngilizcemi burada geliştirebilseydim. Buradaki hocalarla, buradaki imkanlarla daha da ileriye götürebilseydim dedim mesela. Daha sonrasında ben lisans hayatıma başladım. Lisans eğitimim tamamen İngilizceydi. Bu yüzden acı da olsa ben o İngilizceyi öğrendim. Sıfırdan bir yönerge hazırladım. Her alan için, işte okuma için, dinleme için, konuşma için, her biri için farklı farklı kaynaklar önereceğim, farklı yöntemler önereceğim. Hazırsanız bu yöntemleri önermeye başlıyorum. Okumamı en çok geliştirdiğim yer kısa İngilizce hikaye kitaplarıydı. Bu video için bir araştırma yaptım ve bu hikaye kitaplarının oldukça pahalandığını öğrendim arkadaşlar, acı bir şekilde. Bu kitapları bu kadar para vererek okuyabilecek olan aranızda var mıdır bilmiyorum. Ya benim öyle bir imkanım yok mesela. Bu kadar çok para vererek bu kitapları alıp okuyamam yani. Bu nedenle sizin için araştırdım ve PDF'ler buldum. Kendi bulduklarımı aşağıya bırakacağım. Linklerini aşağıdan hep takip edebilirsiniz. Farklı farklı hikaye kitapları, PDF'leri bırakıyorum. Bu hikaye kitaplarını okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ben 9. sınıfta ilk hikaye kitabı alıp okumayı denediğimde okuyamadım. Sizi çok iyi anlıyorum. Siz de okuyamayacaksınız. Zorlanacaksınız. Kelimeleri bilmiyorsunuz çünkü. Cümle yapılarını bilmiyorsunuz. Olabilir. İngilizceniz A1 seviyesini geçtiyse, A2'ye doğru gittiyseniz o seviyelerde kendi seviyenize uygun kitaplar alıp okuyabilirsiniz. Okudukça öğreneceksiniz. Okuyabileceğime asla inanmıyordum 9. sınıfın başındayken. Sonundayken onlarca kitap okumuştum. Başlangıçta çok daha zor oluyor çünkü bilmediğiniz çok fazla şey oluyor. Ama böyle hani kelimelerin altını çiziyordum, defterlerime not alıyordum. Bilmediğim kelimeleri not ala ala zaten bir tekrar halinde olduğunu fark edeceksiniz. Kur kur öğrenmeniz gereken bazı temel kelimeler var, bazı temel kalıplar var ve bunlar aslında tekrar ediyor. Öğrendikten sonra siz okumaya devam ettikçe bunları sürekli gördüğünüz için pekişecek ve öğreneceksiniz. Okumak çok güzel bir yöntem. Küçük küçük okuyabilirsiniz. Zaten bunlar hikaye kitapları, bildiğiniz hikayelerin kitapları. Hatta birkaç tane kitabı ben de beğendim. Tabletime indirdim, ben de okuyacağım onları. Birkaç tane link bırakıyorum ama daha fazla kitap bulabilirsiniz. Her şeyin PDF'i var internette. Biraz araştırdığınızda hepsini bulabilirsiniz. Kendi zevkinize uygun kitaplar da bulabilirsiniz. Sadece biraz heves ve emek gerekiyor bence. Okuma ile ilgili kısım Bu kadardı. Devam ediyorum. Dinleme. Dinleme ile ilgili ne yapabilirim diyor olabilirsiniz. Dizileri altyazısız izlemek, İngilizce müzik dinlemek, bunlar kesinlikle faydalı. Çünkü kelime telaffuzlarınız düzelmeye başlıyor bu şekilde izledikçe. Yani bir kelimeyi ilk defa gördüğünüzde doğru telaffuz edebilecek hale geliyorsunuz. Çünkü kulak dolgunluğunuz oluyor. Daha önce o kelimeyi duyduğunuz için çok daha rahat telaffuz ediyorsunuz aslında. Bilinçli olan bir şey olmuyor çoğu zaman. Siz o kelimeyi bildiğinizde bile bilmiyorsunuz aslında. Ama bunun dışında aktif bir şekilde dinleme yapmak için bence en güzel yöntem çizgi film izlemek. Size Caillou'nun İngilizce izleme listesini aşağıya bırakıyorum arkadaşlar. Çok küçük yaşta olan çocuklar için yapılmış bir çizgi film. Bu yüzden tüm kelimeler çok net, telaffuzlar çok net, cümle kalıpları çok daha basit. Hiç böyle kelimelerin çevirisine bile bakmadan oturup sadece izleseniz bile İngilizceniz gelişecek, emin olun. 5 dakikalık bölümler var. Günde işte birkaç bölüm izleyebilirsiniz. Bu yöntemi ben de kullandım. Özellikle İspanyolca için kullanmıştım ben. İspanyolca hocam İspanyolca Caillou önermişti o zaman bize. Çok geliştirmişti. Dedim ki bunun aynısı gerçekten İngilizce için de yapılabilirmiş. Keşke hani liseye başlamadan önce bunu biliyor olsaydım açıp izleseydim dedim. Hoşunuza giden diğer çizgi filmlerin de İngilizcesini izleyebilirsiniz. Caillou sadece bir örnek sizin için. Okuma ve dinlemeyi hallettik. Konuşma, yani bence birçoğumuzun problemi bu. Özellikle belli bir seviyeye geldikten sonra insan konuşmak istiyor, değil mi? Yani bunun için farklı farklı İngilizce konuşma platformları var ama ya durumu olan arkadaşlar o platformlara yönelebilirler. Para ödeyemeyecek durumda olan arkadaşlar olabilir. Ya benim de mesela böyle bir durumum yoktu. Benim avantajım neydi? Ben bu taktiği daha önce size vermiştim. Staj yaptım, şirkete ödetmiştim ben bu kurslardan birini. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Yani bunu ayrıntılı bir şekilde anlattığım videoyu linkliyorum şu an. Kart çıkıyor olması lazım. Onu açıp izleyebilirsiniz. Bence izleyin, orada da çok güzel taktikler var. Böyle bir şey yapacak durumda da değilsiniz. Bence speaking için yapılabilecek en güzel yöntem şu an yapay zeka kullanmak. Ben geçenlerde ChatGPT'nin uygulamasını indirmiştim ve oradaki bu speaking modunu açtım. O kadar güzel ki arkadaşlar, müthiş yani. Bu teknoloji nasıl gelişti bu kadar? <laughs> İnanamıyorum. Hani böyle gerçek bir insanla sohbet ediyormuşsunuz gibi duraklıyor, düşünüyor, sorular soruyor, sizin sorduğunuz şeye göre tepkiler veriyor. Çok güzel yani, gerçekten gerçek bir insanla konuşuyormuşsunuz gibi bir deneyim yaşatabiliyor size. Ve yine ücretsiz. Bence müthiş bir yöntem. Mutlaka deneyin bunu da. Ben çok beğendim. Ara ara böyle keyfini açıp konuşuyorum gerçekten yapay zeka ile. Çok eğlenceli de oluyor bence. Hatta bir yandan karşınızda gerçek bir insan olmadığı için hata yapmaktan da korkmuyorsunuz. Şöyle bir şey söyleyebilirsiniz. Eğer ben Bir şeyi yanlış söylersem, işte gramer hatası yaparsam, aklıma kelimeler gelmezse bana önerir misin? Ben İngilizce öğrenmeye çalışıyorum, konuşma pratiğimi geliştirmeye çalışıyorum deyip ondan sonra konuşabilirsiniz. Size tavsiyelerde de bulunacaktır bu durumda. Kelime öğrenmek için ne yapılabilir? Şimdi ben kelime öğrenmek için farklı farklı yöntemler denedim. Duolingo bence çok güzel bu konuda. Yeni kelimeler öğretiyor, yeni kalıplar öğretiyor. Belli bir seviyeye gelebilirsiniz. Özellikle başlangıç seviyelerindeyseniz bence Duolingo çok başarılı. İleri seviyelere gittiğinizde biraz zayıflamaya başlıyor bence. Ben en azından öyle deneyimlemiştim. Belli bir seviyeden sonra aynı şeyleri sürekli tekrarlıyorum gibi gelmişti bana. Bir türlü bir sonraki aşamaya geçemedim gibi hissetmiştim. Ama başlangıçta beni çok geliştirmişti. Bunun dışında Quizlet diye bir uygulama var. Bu uygulamada mesela diyelim ki az önce bahsettiğim gibi PDF'ten kitap okuyorsunuz. Bilmediğiniz kelimeleri Quizlet'te girebiliyorsunuz ve daha sonra size kartlar oluşturuyor. Bu kartları çeşitli yöntemlerle pratik edebiliyorsunuz. Testler çözebiliyorsunuz, eşleştirmeler yapabiliyorsunuz. Hani halihazırda bir yerde karşılaştığınız kelimeyi sonradan pratik edip kendi kelime hazinenize katmak için çok güzel bir uygulama. Daha sonra ben WordUp kullandım. WordUp'ta şöyle, siz aslında kur kur tüm kelimeleri gözden geçiriyorsunuz ve eksik kalan kelimelerinizi işaretleyebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, A1 kur için 500 tane kelime var diyelim. O 500 kelimeyi tek tek size gösteriyor. Ben bu kelimeyi biliyorum veya bilmiyorum diye. Bilmediğiniz kelimeleri daha sonra pratik edebiliyorsunuz. Başlangıç seviyelerindeki bazı kelimelerim eksik kalmış. Yani çok daha temel olan bazı kelimeleri bilmediğimi fark ediyorum zaman zaman. Biraz karışmış yani işler. Bunu toparlamak için çok güzel bir uygulama. Yani en baştan baka baka çok hızlı bir şekilde işte bildiğim kelimeleri geçerek eksik kalan kelimelerimi pratik etme fırsatı buldum. Belli başlı bazı kalıplar var. Yani cümle kalıpları olabilir, işte atasözü deyimler gibi şeyler olabilir. Ya bunları bilmeden bazen kendinizi ifade etmek çok zor olabiliyor. Phrase dediğimiz şeyler aslında galiba. Bunları bildiğinizde aslında çok daha kolay kendinizi ifade edebiliyorsunuz. Onları pratik edebileceğiniz, yeni kelimeler pratik edebileceğiniz, yeni soru kalıpları, okumalar yapabileceğiniz çok güzel bir web sitesi var. Bu web sitesini bana Cambly'deki hocam önermişti. Sitenin adı Engoo, engoo.com. Kesinlikle bu siteyi tavsiye ediyorum. Bu siteye girip günde belli bir sürenizi bu sitede geçirdiğinizde gerçekten İngilizcenizin gelişmeme ihtimali bence yok. Ben çok faydalanmıştım. Bunun dışında neler söyleyebilirim? YouTube'da bir sürü kanal var. Sonra Udemy'de farklı farklı kurslar var. Ben şunun farkındayım. Bu çok sürdürülebilir bir şey olmayabiliyor. Ben de denedim. Yani bu yollardan ben de geçtim. Bu yüzden gerçekten biliyorum arkadaşlar. Böyle bir kurs alırsın ama yapmak istemezsin böyle. Sıkıcılaşır, gramer falan anlatır böyle öf dersin. Zor gelir yani onun sürekliliğini sağlamak. O yüzden bence az önce bahsettiğim yöntemlerle çeşitlendirmek çok daha kolaylaştıracak işinizi. Tabii ki hiç temeliniz yoksa, belli başlı gramer kurallarını bilmeden gerçekten bir şeyleri anlamak çok daha zor. O yüzden dişinizi sıkıp en azından A1, A2 kurlarının videolarını izlerseniz, işte YouTube'dan veya Udemy'den kurslar alıp izlerseniz, diğer yöntemlerle desteklediğinizde gerçekten İngilizceniz çok hızlı gelişecek. Bunun dışında bu Özgüven sorunlarımızı bence aşmalıyız ya artık. Biri İngilizce konuşurken hata yapınca ona dalga geçmek o kadar basit bir insanın yapacağı bir şey ki aslında. Veya işte telaffuzunuz yanlış diye, aksanınız var diye bunun yargılanması o kadar saçma bir şey ki. İnsanın bence hevesini çok kıran şeyler ama gerçekten çok anlamsız. Yani bu sizin ana diliniz değil arkadaşlar. O kadar normal ki yani sizin aksanlı konuşmanız, hatalar yapmanız çok normal. Amerika'daki, Kanada'daki birçok insan sizin ikinci bir dil öğreniyor olmanızı çok takdir ediyor, tam tersine. Cambly'de birçok hocayla konuştum. Yani %90'ı hep bu konuda beni teşvik etti. Ben yanlış telaffuz ediyorum ya kusura bakmayın falan diyordum böyle sürekli. Diyorlardı ki ya bu senin ana dilin değil ve sen çok iyi konuşuyorsun ona rağmen. Bir sürü şey öğrenmişsin, kendini ifade edebiliyorsun. Bırak yanlış olsun ya ne olacak diyorlardı. Gerçekten öyle ya. Ama yani hevesinizi kıran insanlar mutlaka olacak. Yakın zamanda yaşadığım şöyle bir olay oldu mesela. Cambly'den yeni bir hoca deniyordum. Amerika'da yaşayan, işte boomer bir babaanne yani aslında. Hala böyle gıcık oluyorum yani kadına. <laughs> Çok yanlış bir İngilizce eğitmeniydi bence. Benim telaffuzumdaki her şeyi düzeltmeye çalışıyordu. Mesela Türkçe'de W harfi yok biliyorsunuz. Biz W harfini V gibi okuyoruz. Direkt V sesi çıkarıyoruz. Ama aslında böyle daha V. Böyle what, <laughs> ağzınızı yuvarlayıp çıkarmanız gereken bir ses. Ya bunu ben her seferinde unutuyorum. Çünkü benim ana dilim değil. Bu benim Türk aksanım yani. Bizim alfabemizde olmayan harfleri doğru telaffuz edemeyebiliyoruz veya işte bazı telaffuzları çıkaramayabiliyoruz. Bu o kadar doğal bir şey ki. O babaanne benim her şeyimi düzeltiyordu. Her kelimemi düzeltiyordu. Her cümlemdeki her şeye takılıyordu. Ve asla o kadınla bir daha görüşmedim. Ondan hemen sonra başka bir hocayla görüştüm. Tabii ki direkt değiştirdim hocamı. Sonraki hocaya bu olayı anlattım. İşte böyle böyle oldu diye. O kadar tatlı bir insan ki sonrasında zaten benim aboneliğim bitene kadar o hocayla devam ettim ben. İkinci hocayla. O hoca bana şey demişti işte, ya senin ana dilin bir kere farklı bir dil ve sen ikinci bir dili bu kadar güzel konuşuyorsun. Kendini ifade edebiliyorsun. Ne olacak yani telaffuzun yanlış olsa? Gramer hatası yapsam ne olacak? Yani ben senin demek istediğin her şeyi anlıyorum. Bence bunun kendine özel bir güzelliği var. Hani hepimiz aynı konuşsak bunun anlamı ne yani? Sana farklı bir hava katıyor mesela o aksan. Beni gerçekten hata yapmakla barıştıran bir insan olmuştu. Ve bence çok doğru gerçekten söyledikleri. Kim ne derse desin yani. Siz de bence böyle düşünün. Yani bu konuda bence ufkunuzu açın, vizyonunuzu genişletin ve böyle küçük şeylere takılmayın. Yani ne olacak yani ben what yerine what desem ne olacak yani? Bunlar hiç problem değil arkadaşlar. Sakın hata yapmaktan korkmayın. Eğer size dalga geçen insanlar varsa onların ne kadar küçük olduğunu düşünün kafanızda. Şimdilik benim tavsiyelerim bu kadar. Benim verdiğim kaynaklar bu kadar. Yine ilerleyen videolarda denk geldikçe, keşfettikçe yeni kaynaklar da size mutlaka öneririm. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi önerdiğim hiçbir şey reklam değildi. O yüzden hani bana destek olmak için videoyu beğenirseniz, yorum bırakırsanız, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bitirdik. Yoruldum ama. <laughs> Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.